Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı ve Erkan Meric'in fanlarına özel bir video hazırladım. Ve onların bizim hayalimizdeki nasıl bir çift olduklarını sizlere söylüyorum. Arkadaşlar, Erkan Meriç ve Hazal Subaşı yakında aynı dizide başrol oyuncusu olaraktan rol alacaklar. Ve buna çok mutlu olduk. Ve düşünüyoruz ki artık onlar yeniden sevgili olacaklar ve birbirlerinden hiçbir zaman ayrılmayacaklar. Ve arkadaşlar, dizinin rolünde her ikisi de birbiriyle sevgili olacaklar. İnşallah e, gerçek hayatta da sevgili olurlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Gelecek videolarımda görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.